Evet.
Rüyamda annemi görmek ne demek?
Ay kurban.
Rüyada kişinin annesini görmek her halükarda Allah nasip ederse kendisine hayırlı büyük kapıların açılacağını, ama bu kapıların manevi kapılar, manevi huzurlu kapılar. Bunlar ne demek? Yani bunlar şu: kişi dua ederse duasının kabul olması. Aynı zamanda anne doğurgan olduğu için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her zaman söylerdi. Diyormuş ki bir kutsi hadiste şöyle söylüyor. Dünyada iki şeye çok önem verin. Biri kadına, biri toprağa. Çünkü neye ekersen o çıkıyor derdi.
Değil mi?
Evet, o yüzden ben de bütün kadınları burada selamlıyorum ve alkışlıyorum onları. Allah razı olsun onlardan.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Beni de doğuran bir anne yani neticede. Evet, buyurun.
Doğru söylüyorsunuz.
Rüyamda deniz gördüm ama pırıl pırıldı.
Ne güzel.
Ben de girmek istiyordum ama girmedim. Yani sadece şortumu giydim ama çok da kalabalıktı. Yüzenleri de gördüm.
Hı.
Ondan sonra bir de e, bu şey bittikten sonra annemi bisikletle arkama bindirip hastaneye iletiyorum ama annem çok mutlu olmuştu. Onu soracaktım.
Efendim, bu izleyicimiz kafasına gerçekten bir şeyleri takıyor. O yüzden de bu taktığınız soru işaretleri Allah izin verirse yazın ortadan kalkacak.
Teşekkür ediyoruz size bu arada.
Evet.
Yazın ortadan kalkacak.
Yazın ortadan kalkacak.
Kafasına taktığı şeyleri nereden anlıyorsunuz?
Annesinin orada olması. Güç almak istiyor. Çünkü çıkmazda. Ama şort olması diyor ki işaret, anne doğurgan olduğu için hayırlı kapıların sana açılacağını, denize girmemesi daha zamanlı olduğunu, şort olması bu kardeşimizin her halükarda yazın muradına kavuşacağını gösteriyor.
Hı. İnşallah ya. Denizin pırıl pırıl olması peki?
İşte o yazı bekleyecek ki görecek. Güneşli bir zamanda gösteriyor bize.
Hadi bakalım.
Evet.
Ee, ben dayım vefat edeli beş sene oldu. Geçen cuma akşamı gördüm bu rüyamı.
Hı hı.
Annem, dayımın düğünü varmış. Annem dayımın parmaklarına kına yapıyor. Yani kalabalık, gerçek düğün gibiydi aynı.
Anneniz sağ mı Songül Hanım?
Evet.
Dayısı vefat etmiş.
Tamam. Annenizde biraz rahatsızlık var mı efendim?
Evet.
Allah acil şifa versin. Bu rüyayla alakalı lütfen bir sadaka verin.
Amin.
Teşekkür ediyorum. Yozgat'ta selamlar.
Vay hocam, bunu rüyanın neresinden anladınız? Hangi?
Bende kalsın o.
İnşallah geçici bir rahatsızlık.
Sonra geçici inşallah. O hemen o rüya için bir sadaka versinler.
Peki.
Annem, annem vefat etmiş eden annemle komşu e, yol kenarında dışarıda yufka ekmek açıyorlar sacda.
Dinliyoruz Melek Hanım.
E, ben de onu pişireceğim. E, elimde işte ekmek pişirmek için bir tahta var. E, sonra kalkıyorum, eve gidiyorum. E, evde bir şey alacağım herhalde. Küçük bir hayvan görüyorum. Onu yakalayıp kafese koymaya çalışıyorum. Arkasından da aslında vefat etmiş olan annem hastaydı vefat etti, etmeden önce. E, o hasta haliyle görüyorum ve o acıkmış, ona yemek vereceğim. Lahmacun veriyorum. Lahmacun verince içinde bir kıl çıkıyor. Yemek istemiyor. Tabii söyleyemiyor. Annem rahatsız için söyleyemiyordu. Ben bakıyorum kıl var. Onu kenara indiriyorum. Tekrar diğer lahmacun sarıp anneme yedirmeye çalışıyorum. Bu kadar.
Melek Hanım, bir soru sorabilir miyim size efendim?
Tabii, buyurun.
Şimdi bu, bu rüyaya göre biraz bir kırgınlık var. Anneniz vefat ettiğinde kimseye kırgın mıydı ya da yani içinden dargınlığı var mıydı?
Yani annem hastaydı, bunu söyleyemezdi ama muhtemelen vardır da bilmiyorum.
Yani kendisini sormayan ya da işte ondan bir şeyler bekledi ama gelmeyen, ona benzer bir şey ama.
Tabii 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 vardır hocam.
Ha. Çünkü yemeğin içerisinde saç kılın olması ya da orada işte bir şeylerin çıkması o ekmeğin oradan. E, anneniz sizi, yani kızlarını sizi mezarın başında, kabri başına davet etmiş.
Hı hı.
Yani burada bu rüya bunu gösteriyor.
Hı hı.
Önünüzdeki yol o. Ama e, tabii ki orada yufka ekmek olması Allah izin verirse sizin kardeşlerinizin ömrünün uzadığını, diğer yandan Allah izin verirse bir yerden de sevineceğiniz sevinçli bir habere kavuşmanızı beyan etmiş ve siz ya da kardeşlerinizden biri bir sıkıntı yaşıyorsa anne görmek her zaman için Allah nasip ederse kişinin yüzüne açılacak hayırlı bir kapının işaretidir.
Hı hı.
İnşallah.
Rüyamda annemin hacca gittiğini gördüm. E, hacıdan dönüyordu. Ben de karşılamak, karşılamak için gidiyordum. Ondan sonra karşılamak için gittiğimde zemzem çeşmeleri gördüm. <laughs> altı yedi tane.
Ay ne güzel.
Ayşe, şimdi bu rüyayı bekar biri görmüş olsaydı ben bir yorum yapacaktım.
Evet.
Evli misin, bekar mısın kızım?
Bekarım.
Oo Ayşe, sevdiğini alıyorsun. Hadi gözün aydın.
Devam edeyim mi hocam?
Ayşe sev Ayşe sevdiğin var mı?
Devam etme. Ama olacak, sevdiğin kişiyi alacaksın.
Evlenme niyetin var mı peki?
Evet.
Tamam o zaman.
Peki Ayşe bir şey söyleyeyim. Şimdi bu rüyada zemzemi ne güzel söyledin değil mi? Zemzem suyu.
Evet.
Rüya bize şunu söyledi. Gözüne kestirdiği bir şeyler var ama olur mu olmaz mı diye tereddütte diyor.
Var mı?
Yani şu an için yok.
Çıkacak çünkü.
Ayşe bak burada biz bizeyiz. Annem annen, annem annen yanında diye öyle demiyorsun değil mi?
Yani bir şey daha, bir şey daha söylemeyek yani. Evet.
O zaman şöyle yapalım. Şu anda olmayabilir ama Mehmet Emin Kırgil abin diyor ki gözüne kestirdiğin varsa o olacak.
Hem iyi.
Ha gözüne kestirdiğin yoksa gönlünün muradı olacak yine.
Evet. Gönlünün muradı olacak. Ama hem iyi, hem sağlıklı, hem sıhhatli, hem böyle yani biraz daha dini vecibelerini yerine getiren bir genç olacak.
İnşallah.
E, ben rüyamda annemle tartıştığımı gördüm.
Hı.
E, annem tar annemle tartıştıktan sonra annemle babam benim evime geliyor. Babam bana bir miktar para veriyor. Sanırım yüz elli lira falan. E, ondan kağıt para.
Bozuk para mı, kağıt para mı?
Ondan sonra dışarı çıkıyorum. Ben pazar gibi bir yerdeyim. Çuval, patates ve şey görüyorum, soğan görüyorum.
Tamam.
Oradan döndüm sonra bir ağacın tepesindeyim. Yukarıdayım böyle dallarındayım. Kırık dalları böyle şey, e, kuru dalları kırıp aşağıya atıyorum aşağıya inmek için. Annem var galiba aşağıda, o kadar hatırlıyorum.
Ya iyi ki Seda Hanım bir konuda annenizi dinlemişsiniz. Yani bu rüya onu gösteriyor. İyi ki bir konuda annenizi dinlemişsiniz. Çünkü Allah nasip ederse yuvanızdaki problemin kalkacağını boş konuşan insanlara, boş laflara veyahut da boş dedikodulara kulak asmamanız gerektiğini gösteriyor. Allah iyi, yani Allah'ın izniyle Burada hem annesinin hem babasının gücü, yani ona maddi güç geleceğini ama maddi güçten önce bu kardeşimizin yuvası bir müddet sıkıntıya giriyormuş ama son anda kurtulmuş. İyi ki annesini dinlemiş.
Ya sadece hocam bir konuda mı?
Evet.
Her konuda anaları dinlemek gerekiyor.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Anne ne derse o oluyor ve anneler evlatlarını hiç yanıltmıyorlar.
Ya.
Çünkü Yüce Rabbim otomatik olarak annelerin böyle yüreğine bir şey koymuş.
Evet.
O yüreğine ateş düşerse kimisi yangın diyor, kimisi ateş diyor. Anne bilir, anne her şey, anne her şeyi anlar. Bütün annelerin ellerinden, yaşıtım annelerin de yanaklarından öpüyorum.
Evet.
Ölen anne ve babanızı rüyanızda gördüyseniz ne anlam ifade ediyor?
Hı hı.
Ölen annesini ve babasını seyircimiz cennette görmüş.
Evet.
Allah'ım bütün vefat edenlerin cennette olması dileğiyle, özellikle sevdiklerimizin, değil mi?
Amin. Amin. Evet. Evet.
Annemizin, babamızın, büyüklerimizin.
Hı hı.
Ee, hocam bunu nasıl yorumlar diyor.
Ben şöyle yorumlarım. Annesi
Anne ve babamı cennette görüyorum. Yani bütün sülale dedesini de cennette görmüş. Acaba ben de cennete gider miyim demiş ama orasını Allah bilir yani.
ya.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi bütün kainatın sahibi Allah'tır.
Şüphesiz.
Allah kimi isterse onu katar cennete. Nitekim burada söylenen rüyanın içerisinde annem ve babamı cennette gördüm demesi, rüyada kim görürse görsün annesi ve babasının evladından razı olduğunu.
Ah.
Evladından razı olduğunu. Yani siz dünyadasınız, gördünüz, cennette görürsek bizden razı olduklarını.
Yani ölmüş anne ve babamızı cennette görürsek bizden razı olduğunu mu gösteriyor? Peki sadece anne baba için mi geçerli bu? Evlat, anneanne,
Hepsi yani şimdi kim kim gördü cennette?
dede.
Atıyorum ben halamı gördüm veya amcamı gördüm. Yani bunların benden razı olduğunu gösterir.
Hmm.
Ama ve lakin onları cennette görmek diye bir hususen rüyanın içerisinde olduğu için aslında kimse mahşer kurulmadan e, kimse cennete girmeyecek. Ama ameli salih denilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bir hadiste ameli salih olanların bölgesine giderler.
Peki bunun tam tersi olsaydı, yani anne ve babamızı ya da ölen e, sevdiklerimizi rüyamızda gördüğümüzde onları cehennemde görseydik ne olurdu?
Hı hı hı. Kişiye kırıldıklarını gösterirdi. E, kişi için üzüldüklerini gösterirdi.
Hmm.
Evet, yani kendileri için değil ama kişi için üzüldüklerini, kötü yerde olduğu zaman da nedir? O zaman kendisine gelecek olan sıkıcı haberlerin de işaretini vermiş olacaktı.